Bu videoda sizlere antik çağın en zengin insanından, zenginliği dillerde destan olan Lidya Kralı Karun'dan söz edeceğim. Öyle ki onun adı yüzyıllar boyunca ölçülemez zenginlik ile eş anlamlı hale geldi. Parayı icat eden medeniyetin başındaki adam. Altın nehirlerin aktığı bir krallığın sahibi. Peki kimdi bu Karun? Serveti gerçekten akıl almaz boyutlarda mıydı? Tarihin gördüğü en büyük servete sahip olan bu adam, bu zenginliğiyle mutlu olabildi mi? Yoksa o parıltılı sikkeler onun en büyük laneti mi oldu? Milattan önce beş yüzlü yıllarda bugünkü Manisa sınırları içinde yer alan Sardes, antik dünyanın finans merkeziydi. Efsaneye göre Kral Midas, dokunduğu her şeyi altına çevirme lanetinden kurtulmak için ellerini Paktolos çayısında yıkamıştı. İşte o günden sonra bu çaydan altın aktığına inandırdı. İşin aslı ise Lidyalılar nehir yataklarındaki elektrum denilen doğal altın-gümüş karışımını işlemeyi başarmıştı. Yani parayı icat etmişlerdi. Bu ticarette bir devrimdi. Takas bitmiş, paranın hükümranlığı başlamıştı. Karun'un hazinesi o kadar büyüdü ki tapınaklara som altından heykeller, aslanlar bağışlıyordu. O artık dünyanın en güçlü adamıydı. Dünyanın birçok yerinden tüccar Sardes'e gelir, Karun'un borsası gibi işleyen bu şehirde ticaret yapardı. Fakat bu zenginlik bir süre sonra yalnızca ekonomik değil politik bir gösterişe de dönüştü. Karun gücünü altınla sergilemeye başladı. Ancak zenginlik kibrin en yakın dostudur. Dönemin ünlü Yunan bilgesi ve kanun yapıcısı Solon Sardes'e gelir. Karun bu bilge adamı etkilemek için ona hazinelerini gezdirir. Günlerce süren bu gösterişin sonunda Karun duymak istediği o cevabı almak için sorar. Söyle bana Solon, dünyada gördüğün en mutlu insan kim? Karun kendi adını duymayı beklerken Solon sıradan ama onurlu bir şekilde ölmüş bir Atinalı'nın adını verir. Karun öfkelenir. Benim bu ihtişamım senin gözünde hiç mi? Diye sorar. Solon'un cevabı ise yüzyıllar boyunca yankılanacaktır. Kralım, bir insan ölmeden, hayatının sonunu görmeden ona mutlu deme. Çünkü tanrılar insana mutluluğu gösterip sonra onu yerle bir edebilir. Karun bu sözleri küçümser ve bilgeyi sarayından kovar.
O yıllarda Doğu'da büyük bir tehlike belirmişti. Pers İmparatorluğu ve onun büyük kralı Kiros. Karun, Perslere saldırmak ile beklemek arasında kararsızdı. O dönemin en büyük otoritesi olan Delphi kahinine elçiler gönderdi. Soru basitti. Perslere saldırayım mı? Kahinin cevabı ise ilginçti. Eğer nehri geçip savaşa girersen, büyük bir imparatorluğu yok edeceksin. Kibrine yenik düşen Karun, yok olacak imparatorluğun Persler olduğunu düşündü. Oysa kahin, Karun'un kendi imparatorluğunu kastediyordu. Milattan önce beş yüz kırk altıda Kızılırmak'a geçti ve savaşı başlattı. Ancak Pers ordusunun taktiksel zekası ve develeri Lidya süvarilerini darmadağın etti. Karun başkenti Sardes'e çekildi ama son kalede düştü. Şehir düştüğünde kehanetin anlamı ortaya çıktı. Yok olan imparatorluk Lidya'ydı. Karun'un altınla kurduğu ihtişamlı dünya birkaç haftada yerle bir oldu. Bir efsaneye göre Kral Kiros, Karun'u büyük bir odun yığını üzerinde yakarak idam etmeye karar verir. Alevler yükselirken Karun gökyüzüne bakıp acı içinde bağırır. Solon, Solon, Solon. Kiros bunu duyar ve ateşi söndürtür. Karun'a ne dediğini sorar. Karun yıllar önce Solon'un dereyi görmeden paçayı sıvama minvalindeki ölmeden kimseye mutlu deme öğüdünü anlatır. Bu bilgelik düşmanı Kiros'u o kadar etkiler ki Karun'un hayatını bağışlar. Bir diğer efsaneye göre de Karun o odun ateşinde yok olup gider. Sonuç olarak her canlı gibi Kral Karun da bu acıyı tatmıştır. Peki Bilge Solon'a tekrar Kral Karun'u sorsalardı, onun için mutlu birisi diyecek miydi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Karun'un adı efsanelerde de iz bırakmıştır. Bugün hala kullandığımız Karun gibi zengin deyimi buradan gelir. Ayrıca İslami kaynaklarda Karun, Musa döneminde yaşayan ve serveti kibirle kullanan bir figür olarak anlatılır. Yer yarılır ve Karun hazineleriyle birlikte içine gömülür. Bu anlatılar tarih ile efsanenin birleştiği noktalardır. Gerçek Karun tarihte yaşamıştır. Fakat daha sonra mitlere ve dini sembollere dönüşmüştür. Kral Karun'un hazineleri ve altından eşyaları bugün Uşak Müzesi'nde Karun Hazineleri bölümünde sergilenmektedir.
Karun'un hikayesi sadece servetle ilgili değildir. Yanlış danışmanlık, yanlış yorumlama ve aşırı özgüvenin bir devletin kaderini nasıl değiştirebileceğini gösterir. Karun'un hayatı bize gösteriyor ki güç ve zenginlik kalıcı değildir. Gerçek kalıcılık doğru kararlar verebilmekte ve öngörülü olmaktadır. Altın dolu hazineleri bugün yok. Ama onun hikayesi hala ders vermeye devam ediyor. Tarihin tozlu sayfalarında yaptığımız bu yolculuğu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.